Merhabalar. Şu anda ters evdeyiz arkadaşlar. Gelin bir ev turu yapalım. Şu anda salonun içerisindeyiz. Klima yerde duruyor çünkü normal klima tavanda. Yerleri gösterir misin baba? İşte lambalar yerde oluyor normalde yukarıda. Burada televizyonumuz var, T V ünitesi. Burada koltuk takımı. Evet. Görüyoruz. Yemek odası takımı ve mutfak. Gerçekten biraz burada benim başım döndü. Yani onun için bir illüzyon tarzında bir şey var galiba. Evet. Burada ocak var. Ee, burada da lavabo var. Gördüğünüz üzere burada da e, buzdolabı. Ve gelin yatak odasına. Burada başım daha çok dönmeye başladı. Galiba birazcık yatık olabilir. Evet. Yatağımız. Perde, dolap, işte halı. Ve gelelim banyoya. Tuvaletimiz. Evet, banyomuz, banyomuz küçük.
Duşakabin.
Hatta bir dakika. Kapanmıyor. Fıskiyemiz var burada. Banyo yapabilirim ama tavanda olmam lazım. Burası da gayet güzel bir yer. Lavabomuz var burada. Çalışıyor bu. Evimiz çok güzel. Gerçekten ben çok beğendim burayı. Ee, şu ana kadar hiç ters eve gelmedim. Zaten ben geçen gün gördüm burayı, babama tutturdum. Dedim ki işte baba buraya gelelim ne olursun, burayı çok merak ediyorum ve gerçekten geldiğince de değmiş. Size gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Nerede bu ters ev?
Burası Antalya Kemer'de bir ters ev olarak geçiyor. Ters ev zaten. Gördüğünüz üzere ters duruyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.